beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine dair kanun kapsamında Türkiye genelinde kamu kurumları, siteler, hastaneler, okullar, alışveriş merkezleri ve birçok alanda görev yapan özel güvenlik görevlileri toplumun can ve mal güvenliğini sağlama noktasında kamu güvenliğini tamamlayıcı önemli bir görev üstlenmektedirler. Mevcut uygulamalarda özel güvenlik görevlilerinin çalışma şartları, özlük hakları ve idari bağlılıkları ciddi mağduriyetlere yol açmakta, görev tanımıyla fiili sorumluluk arasında uyumsuzluk oluşmaktadır. Özel güvenlik görevlilerinin ücret, fazla mesai, yıllık izin, bayram ve resmi tatil çalışma esasları ile iş güvenceleri, işveren veya site yönetimlerinin keyfi uygulamalarına bırakılmamalı, açık ve bağlayıcı mevzuat hükümleriyle güvence altına alınmalıdır. Mevcut sistemde özel güvenlik görevlilerinin yetki sorumluluk dengesi yeniden düzenlenmelidir. Sonuç olarak özel güvenlik hizmetlerinin daha etkin, adil ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşturulabilmesi, bunun için mevcut yasal çerçevenin güncellenmesi ve özel güvenlik görevlilerinin haklarının tanımlanması büyük bir gereklilik arz etmektedir.